Meteoroloji uyardı. İstanbul'da mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklığı düşecek. Mega kenti kutup girdabı saracak. Sıcaklık on derece azalacak. Uzmanlara göre İstanbul'a kar da geliyor. A Haber muhabiri Ahmet Nazif Vural ve meteoroloji uzmanı Güven Özdemir ajansta.
İstanbullular özellikle Ocak ayında kar yağışını çok bekledi ancak ne yazık ki Ocak ayında herhangi bir kar yağışına rastlanmadı. Bunun yanı sıra tabii gözler Şubat ayına dikilmişti ve Şubat ayında bir kar yağışı olacak mı? Sıcaklıklar ne kadar düşecek veya ne kadar artacak? Bu soruların cevabı, cevabı da oldukça merak ediliyor. Biz de bu soruları şimdi işin uzmanına soracağız. Yanımda çok değerli bir yayın konuğum var. Meteoroloji mühendisi Güven Özdemir. Güven Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hocam en çok merak edilen soruyla başlıyorum. Kar ne zaman geliyor?
Şimdi Ocak ayı geçtiğimiz Ocak aylarının en sıcağı oldu yani. E, yağış da maalesef e, alamadık. Yani kurak bir Ocak ayını geçti. Yani meteorolojik kuraklığı gördük. Şimdi tabii hava yüksek basıncın etkisiyle on altı on yedi dereceleri buldu. Tabii e, Afrika ataklı olarak geldi. Ama bugünden itibaren hava yavaş yavaş e, soğumaya başladı. Ve akşam saatlerinin itibaren de hava yavaş yavaş iyice kendini soğumayla gösterecek. Yani salı günü e, tabiri caizse e, dip yapacak yani hava sıcaklığı. E, sıcaklık en az on beş dereceye yakın, yani on iki ile on beş derece arasında e, düşüş bekliyoruz. E, ve bu hava kutup soğuğu gelecek. E, nereden gelecek? Kutuplar üzerine, İskandinav ve Sibirya üzerinden gelecek. Şu anda Rusya ve e, Sibirya üzerine bakarsak, evet.
Haritadan da gösterelim hocam isterseniz.
Şimdi dikkat edersek e, Rusya üzerine ve Kırım üzerine bu hava aşağı doğru hızlı bir şekilde inecek. Ben şuradan hemen alayım. Salı gününe gelelim. Evet, salı gününe geldiğimizde rüzgarlar gördüğünüz gibi kuzeyden aşağı doğru hızlı bir şekilde akıyor ve e, kar yağışı yavaş yavaş başlayacaktır. E, çarşamba gününe geldiğimizde e, dikkat ederseniz İstanbul'da da bir kar yağışı görülüyor ama çok ağam şahım çok kuvvetli bir kar yağışı değil. Yani ilk başta e, gördüğünüz gibi dört derecelerde kar yağışı biliyorsunuz dört derecede başlıyor, aşağı doğru inecek. E, tabii bu sıcaklıklar kıyı şeridimizde, İstanbul'un kıyı şeridinde karla karışık yağmur e, daha sonra akşam saatlerinde kara dönüşecektir ama bu kalıcı değil. Yani çok hafif bir kar sistemi kendini gösterecek. Dikkat ederseniz akşam saatlerinde biraz daha kuvvetlendi. İşte Bartın, İstanbul ve Marmara'nın doğusu gibi kuvvetli bir şekilde görüyoruz. Perşembe günü biraz daha etkisini Türkiye'de e, genişletecek ve e, iki derecelere kadar İstanbul üzerinde görülecek. E, ve sıcaklar düştüğü için yüksek kesimlerde e, bir on santime yakın kar görme ihtimalimiz var. Kıyı şeridinde de işte e, kar yağışı olduğu gibi, yani e, üç santim veya dört santim bir e, şeye ulaşabilir e, İstanbul'un kıyı şeridinde ama e, çok kuvvetli bir kar yağışı değil. Esas e, soğuk beklediğimiz so- soğuk hava e, ayın on dördü on beşinden itibaren yeni bir soğuk hava kütlesi bekliyoruz. Bu daha etkili olacağını tahmin ediyoruz. Ama bu da tabii ki işte doğu kesimlerinde olduğu gibi e, çok kuvvetli olacaktır. Yollarını kapatma ihtimali var. E, Bolu, e, Düzce, Kastamonu, Bartın kısımlarında da e, kar yağışının etkilerini e, oradan yaşayanlar hissedeceklerdir.
Evet hocam, yaklaşık on iki derece on beş derecelik bir düşüşten bahsettiniz.
Evet. Yani sıcaklıklar e, hızlı bir şekilde azalacak. İşte şöyle baktığınız zaman Türkiye'nin tamamı e, Ankara eksi beşlerde, İstanbul iki derecelerde ve hemen e, Avrupa'nın doğusu e, tamamen soğuk bir hava kütlesi, yani kutuplardan inen bir soğuk hava kütlesiyle e, tabii ki yerleşmiş olduğu için bunun etkisini göreceğiz. Ama kısa sürecek. Yani Cuma gününe kadar e, yağışlarını alacağız ve ondan sonra yine bu soğuk hava devam edecek. Yani soğuk hava kütlesi etkili olmaya devam edecek.
Peki. Evet hocam, son olarak bir soru daha sorayım sizlere. Evet hocam, haritada da baktık birçok farklı konuya. İstanbullular on dördünden on beşinden sonra hava daha da soğuyacak dediniz. Ona son ekleyeceğiniz bir cümle var mı?
Şimdi tabii daha mesafe uzun. Ayın üçü, e, bir on günlük bir süremiz var. on günlük süre içerisinde sistemlerin nasıl hareket edeceğini göreceğiz. Çünkü çok hızlı bir değişim gösteriyor. E, kararsızlık söz konusu ama işte kutup havasını hızlı bir şekilde aldık. E, şimdi şu anda Batı Avrupa'da bir yüksek basınç sırtı var ama soğuğu bize geldi. E, bunu daha önce de bekliyorduk ama maalesef e, onda etkili olamadı. Şimdi etkisini gösterecek. Havalar daha da soğuyacak. İşte kar alacağız. Kar bizim için önemli. E, çünkü neden? E, işte barajlarımız olacak, yeraltı sularımız, kaynaklarımız daha kuvvetlenecek. Toprağa büyük faydası var, ekosisteme büyük faydası var. E, bunları tabii ki e, karın e, en güzel tarafları bunlar. Ama metropollerde biliyorsunuz e, <laughs> yağdığı zaman trafik allak bullak oluyor. E, don olayına dikkat, buz olayına dikkat etmemiz akşam saat, çünkü rüzgar kuzeye döndüğü için e, kuvvetli de eseceği için e, don olayı da olabilir. Ona dikkat etmesi lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Evet, meteoroloji mühendisi Güven Özdemir bize aslında önemli açıklamalarda bulundu. Havanın on iki ila on beş derece kadar düşeceğini, hava sıcaklıklarının kar yağışının özellikle çarşamba günü kendisini göstermeye başlayacağını, perşembe günü daha da yoğun olacağını ve ayın on dördünden on beşinden sonra tekrar bir soğuk hava e, ikliminin içerisine gireceğimizi iletti diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.